Çorum'da itfaiye ekipleri Gazi Caddesi'nde faaliyet gösteren bir dükkanın tabelasına takılan yavru güvercini sıkıştığı yerden kurtardı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri merdiven aracılığıyla yavru güvercini sıkıştığı yerden kurtararak tedavisinin yapılabilmesi için Belediye Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne götürdüler.
Bir daha çık, bir daha çık, bir daha çık. Samet aldı mı?
Canlı mı acaba?
Canlı canlı abi.
Ekrem bak. Onu biz gösterelim.
Nereye götüreceksiniz? Veterinere mi?
Veteriner İşler Müdürlüğü. Ekrem hadi. Ateş yapalım. Tamam. Arabada su var mı ya?